Evet, sıradaki konuşmacımız Boreas Teknoloji'den Onur Güney. Kendisini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ses. Merhabalar, ismim Onur Güney. Ekran geliyor mu? İsmim Onur Güney. Yaklaşık 20 yıldır dijital sistemler, otomasyon ve akıllı şehirler, akıllı şehir çözümleri konusunda çalışıyorum. Bunun yaklaşık son 5 yılı IoT çözümleri, bulut ve data center otomasyonu üzerineydi. Boreas Teknoloji'de otomasyon direktörüyüm. Bildiğiniz gibi Boreas Teknoloji uzun yıllardır soğutma teknolojileri, iklimlendirme ve altyapı otomasyonu konusunda üretim yapıyor. Son dönemde kritik bir hamle yaptık. Exagate görüyorsunuz sağ tarafta amblemini. Exagate firmasıyla birleştik. Exagate firmasıyla güçlerimizi birleştirdikten sonra aslına bakarsanız hem güç hem soğutma, otomasyon ve operasyon teknolojileri konusunda bir çatıda bir teknoloji şirketine dönüştük. Exagate firması da beyaz alanlar için PDU, kaçak algılama sistemleri, akı izleme sistemleri ve akıllı raporlama gibi teknolojileri barındırıyor. Konuşmama başlamadan önce Data Center Network Türkiye ekibine teşekkür etmek istiyorum. Sektör paydaşlarıyla bizi burada buluşturdu ve bu şekilde bilgi alışverişi, ilk ağızdan ve yüz yüze bilgi alışverişi yapma fırsatı bulabiliyoruz bu organizasyon sayesinde. Bugün konuşmama şuradan başlayacağız. İlk başta sektörün üzerinde, 2025'te sektörün üzerindeki baskılar neler? Bunları konuşacağız. Bu baskılar bizim operasyonumuzu nasıl etkiliyor? Bu operasyona daha sonra da Boreas'ın çözümleri neler? Bunlar üzerinde konuşacağız. 2025 veri merkezi gerçekleri ne? Şöyle sıralayabiliriz. Üzerimizdeki en büyük baskı aslına bakarsanız yapay zeka yükleri. Yapay zeka yükleri GPU'nun sistem mimarisi üzerindeki şekillendirici etkisi yadsınamayacak boyutta.
Daha dün 5-10 kilowattları raf yüklerinde 5-10 kilowattları konuşurken artık 40 kilowattlar, 120 kilowattlar, kimi hyperscale uygulamalarda 300 kilowattlar konuşulmaya başlandı. Bu ciddi anlamda bir enerji baskısı yaratıyor. 2023 itibariyle normal gridin, şebekenin %3'ünü kullanırken veri merkezleri, bu gelecek 5 yılda %12-15 bandına çıkması bekleniyor. Bu da tabii ki beraberinde sürdürülebilirlik baskısı getiriyor. Özellikle Avrupa Birliği regülatörleri bu konuda çok hassas. Bazı bölgelerde DC şebekenin %20, %30 elektrik tükettiği noktada operatörlerin net zero hedeflerini tutturabileceklerinden şüphe duyuyorlar. Dolayısıyla bununla ilgili DC ENER, Avrupa Birliği'nin enerji regülasyon formu yakın zamanda yeni bir yayın yaptı ve veri merkezlerinin verimlilik değerlerini, su tüketimini, karbon ayak izini raporlamasını isteyecek. Bu yakın zamanda Türkiye'ye de gelir. Birkaç yıl içinde Türkiye'de de bu tip regülasyonların oluşacağını düşünüyoruz. Diğer nokta, diğer bir baskı da kapasiteler. Kesintiler, kapasiteler, biz de bir tedarik firması olduğumuz için işte UPS, soğutma ürünleri, onun dışında trafolar gibi kritik ekipmanlar, güç ekipmanlarının tedariği oldukça uzamış durumda. Ciddi talep doğrultusunda. Bununla birlikte bazı noktalarda, özellikle bölgemizde bazı noktalarda grid için lisans almakta, şebeke için lisans almakta veri merkezleri zorlanmakta. Bu da dolayısıyla burada bir darboğaz getiriyor. Onun dışında yapay zeka ile ilgili insan kaynağında da dünya genelinde ve ülkemizde de bir eksiklik, bir shortage bulunmakta. Bununla ilgili de yapay zeka ile ilgili mühendis, teknisyen kısmında diğer bir darboğaz. Kesintiler konusuna gelirsek, Uptime'ın 2025 raporunda kesintilerin bir miktar azaldığı, fakat özellikle büyük kesintilerin herhangi bir downtime durumunda %50'sinin 150 bin dolar ve üzerinde bir zarara yol açtığından bahsediyor. Bununla birlikte tabii ki <clears throat> bulut uygulamaları, finans uygulamaları gibi edge uygulamalarda Sadece şey değil, mali tarafı değil, reputasyon olarak da şirketler ciddi zarar görmeye başladı. Bunun operasyonlarımıza etkisi ne diyecek olursanız, yine Uptimer raporuna baktığımızda insan kaynaklı kesintilerin bu geçen yıl %10 arttı, %40 seviyesine eriştiği görülüyor. Bu da aslına bakarsanız ciddi bir oran ve insan hatasının kabul edilemez, uptime'ın %90'lara %99.9'lara çıkmasının istendiği bir noktada insan hatalarını nasıl daha aza indirebiliriz, nasıl daha operasyonları otomatikleştiririz diye düşünüyoruz. Uptimer raporunda yine daha derinlere indiğimizde şunu görüyoruz. Aslına bakarsanız operatörler kötü değiller. Yani yaptık uygulamalarda uygulamaların otomatize edilmemesinden kaynaklı problemler karşımıza çıkıyor. Her tesis, vardiya farklı SOP'ler uyguluyor. Farklı operasyon prosedürleri uygulamakta. Kimi noktalarda daha manuel yürüyebiliyor işlemler. Excel, kayıtlar Excel veya manuel o tesiste oluşturulmuş araçlarla yürütülüyor. Veriler birleşmiyor ve bir bağlamda oluşmuyor bu noktada. Sistemlerse yani içinde sistemler olan veri merkezlerinde işte BMS, EPMS, güvenlik, CMMS, ITSM, DISM gibi sistemler de bulunsa bunlar kendi entegre dahi olsa kendi veri modellerinde yaşıyorlar. Bir aralarında bir bağlam, bir birleşke oluşmuyor. Genel itibariyle veri merkezlerinde devam eden zorluklar bunlar. Peki veri merkezlerindeki dönüşümü sağlayacak, dijital dönüşümü sağlayacak süreçte ne gibi bir model uygulamamız gerekiyor? Solda olgunluk seviyesi, veri merkezi platformunda olgunluk seviyelerini görüyorsunuz. En alttan başlayacak olursak, en alt seviye entegrasyon seviyesi. Burada veri toplama, koordinasyon ve saklama yapıyoruz. Platform burada veri orkestrasyonunu sağlıyor. Yani ortak bir veri katmanı, bir veri tabanı yaratılıyor. Ama burada bilgiler herhangi bir alarm merkezi trendleri, alarmları ve olayları izleyebiliyoruz ama Burada herhangi birbiriyle bağlantılı bir bağlam oluşturmuyor. Bunun bir üst basamağında analitiklere geliyoruz. Analitiklerde bu bildiğimiz matematiksel işlemlerden bahsediyoruz. Burada kurallar oluşturuyoruz. Gerçek zamanlı performans analizi ve arıza tespiti. Bir arıza oluşmadan önce ve basit kurallar oluşturarak o arızanın tespitini sağlayan veri analitiği ve içgörü çıkartımını yaptığımız kısım. Burada hala da yapay zeka devreye girmiyor. Yapay zekadan önceki kullandığımız algoritmik edge kısım. Bir üst katmanda makine öğrenimi kısmını görüyoruz. Burada artık sistem makine öğrenimi tool'larını kullanarak forecast yapabiliyor, tahminlerde bulunabiliyor. Geçmişe dayalı bilgileri kendi içinde değerlendirip bununla ilgili kullanıcıya bir çıktı verebiliyor. Basit bir örnek vermek gerekirse bir PDU cihazını düşünelim. PDU cihazının iç sıcaklığında, B fazında iç sıcaklığının son 10 gündür arttığını farz edelim. Bununla birlikte sistem akım dalgalanmalarını da tespit ediyor ve basit harmonik artışları görüyor. Bu daha önce öğrendiği oradaki klemens gevşemesine denk geliyor ve bununla ilgili kullanıcıyı uyarıyor. Hatta daha da ileri giderek bunu bir otomasyona çevirdiğimizde bir work order oluşturabiliyor. Oradaki ilgili teknisyen de gidip bu PDU'ya müdahale edebiliyor. Bir üst katman, dördüncü katman what if simülasyonu ve optimizasyon kısmı. Burada artık AI daha da gelişmiş bir katman haline geliyor, AI ve ML. Burada simüle edebiliyor. Yani burada özellikle bizde beyaz alanda kapasite artımı yapmamız gerektiğinde veya tesisimizi büyütmemiz gerektiğinde ne kadar bir artış gerektiğini what if simülasyonu ile yapabiliyoruz. <clears throat> Bu şekilde optimizasyonu sağlayabiliyoruz. Kullandığımız akıllı ve hassas sensörler sayesinde hareket eden ekipmanlarımızda özellikle preskriptif cevaplar verebiliyor. İşte motorla ilgili, jeneratörle ilgili, UPS ile ilgili spesifik algılayarak hassas bir şekilde bu konunun yani arızanın ne olabileceği konusunda bilgi verebiliyor.
Otonom karar verme en üst katman. Bunu Google uyguluyor şu an kendi data center'larında. Belli güvenlik prosedürleri koymuş durumdalar. 7 veya 8 güvenlik prosedürüyle birlikte sistem, platform kendi karar verip çeşitli aksiyonlar alabiliyor. BMS'i yönetebiliyor. İşte UPS'i izole edebiliyor. Belli set değerlerini çıkartabiliyor. Bazı sistemleri çıkartıp bazı sistemlere ekleyebiliyor. Bu şekilde ciddi anlamda verimlilik sağlanıyor ve uptime, yani kullanıcı bazlı kesintilerin bir nebze de olsa önüne geçilmiş oluyor bu yöntemle. Peki bizim Boreas yaklaşımımız ne? Bu problemlere, bu operasyonel problemlere karşı. Biz SPOC, yani Single Pane of Glass, tek ekran üzerinde bütün IT ve OT sistemlerinin görünürlüğünü mümkün kılıyoruz ve bunları bağlamsal olarak birbirine bağlayabiliyoruz. İşte birleşik bir veri merkezi operasyon arayüzümüz var. O arayüz içerideki kullanıcı tipine göre değişiyor. CEO için daha işte özet bir görüntü, operasyon müdürü için detayları biraz bir bölüm detay daha, daha sonra işte mühendis teknisyen diye biz bu ekranları ayarlayabiliyoruz. Bununla birlikte Smart Pack 5, bu zaten hali hazırda olan bir ürünümüzdü. Burada detaylı raporlama yapabiliyoruz. Bu raporlama hem operasyon için kullanabiliyor hem de dışarıya karşı, dış dünyaya karşı şirketin raporlamalarında verimlilikle alakalı veya enerji tüketimiyle alakalı raporlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Portföy görünümü, eğer çoklu tesis uygulaması varsa, birden fazla tesisimiz varsa, birden fazla tesisimizi tek bir ekran üzerinde özet olarak görünüp özetten detaya doğru ilerleyebiliyoruz. Altta paket tekliflerimiz var. Paket tekliflerimizde beyaz alan soğutma, Boreas'ın yıllardır yaptığı IEC ürünleri, in-row, crack cre, fan wall'lar, rear door'lar, container, BMS, Teamwork gibi uygulamalar var. Kritik güçte Nexagate'i bünyemize kattığımızı söylemiştim. İşte UPS, PDU, IPDU, Group Socket, Inline, Meter EPMS.
Bunlarla birlikte yeni paket tekliflerimizden biri de yangın güvenliği ve security kısmı. Yangın güvenliği bu yeni bir kısım bizim için. Yangın güvenliğinde işte beyaz alan ve işte gri alanı hem yangın güvenlik sistemlerini hem de söndürme sistemlerini tedarik edip uygulamasını sağlıyoruz. Güvenlik ve erişimde CCTV, Access Control, Perimeter Security, Video Analytic gibi kısımlarımız mevcut. Burada güvenlik, sadece güvenliği güvenlik olarak görmüyoruz. Ana sistemimize, ana platformumuza IoT sensör olarak da görüyoruz açıkçası. Sadece örnek veriyorum, bir UPS alanında bir kamera güvenliği sağlarken eğer bunu biz termal kamera olarak seçerseniz oradaki herhangi bir sıcaklık artışında sisteme alarm verebiliyor. Veya işte bir kabindeki akıllı kilit veya o kabinde kullandığınız kamera size herhangi bir arıza alanında root cause olarak sonda neyden kaynaklandığını sistem size sunabiliyor. Bir işte teknoloji firmasına dönüştük dedik ve tesisin bütün yaşam döngüsü boyunca uçtan uca destek veriyoruz. İşte bu tasarım desteğiyle başlıyor. Gereksinimler ve entegrasyon. Hatta şu an Ar-Ge ekiplerimizin geliştirdiği yeni bir uygulamayla simülasyon, AI destekli simülasyon ile işte ürün seçimi, sistem seçimi yapabilecek şeydeyiz, kapasitedeyiz. Çerkezköy'de bir fabrikamız var, 30 bin, 35 bin metrekareli. Bir test ortamımız var burada. Bu test ortamında beyaz alanı simüle ediyoruz. Beyaz alanda bir beyaz alan ortamı yarattık. Burada ekipmanlarımızın tamamını hem test ediyoruz hem tedarikten önce de müşterimizi davet edip gerekli testleri beraber bütün şartlarda test edip müşterimize sağlıyoruz. Onun dışında proje teslimatı sıfır anında başlıyor. Yani ilk teklifi aldığımızda, order geldiğinde proje müdürü atıyoruz o projeyle ilgili. Projenin bütün aşamalarında kabule kadar müşterimizle beraber hareket ediyoruz. Daha sonra konu servis birimimize aktarılıyor. Portföyün bize verdiği avantajla hem uzaktan izleme yapabiliyoruz, hem predictive maintenance yani kestirimci bakım hem de preventive koruyucu bakım hizmetlerimiz mevcut. Burada bunun outcome'ı ne? İşte bir platform yaklaşımından dolayı uptime yani tesisi sürekli ayakta tutmak için bir partner olarak müşterimizle beraber bütün yolculuğu boyunca hareket ediyoruz. Enerji ve çevre konusunda çeşitli Her konuda işte raporlama ve optimizasyon konusunda yine müşterimizle, değerli müşterimizle birlikteyiz. Güvenlik ve güvence önemli burada bence. Yerel bir firmayız. Yerel tedarikte Türkiye'de lideriz yerel olması anlamında ve bütün yaşam döngüsü boyunca veri merkezinin şeydeyiz, müşterimizle birlikteyiz. Ama daha da önemlisi force majeure bir durumda direkt ülke içinde olmamız da müşterimize ayrı bir, böyle stratejik bir konuda ayrı bir avantaj katıyor. Burada örnek bir veri merkezinde örnek bir tablo, özet görüntü aslına bakarsanız. 30 saniyede bir yönetici veri merkezinin sağlık durumunu görebiliyor. İşte anlık güç yükünü görüyoruz. 2.62 megawatt, 10 megawattlık bir tesis kapasitesi gözüküyor. Biraz önce bahsettiğim verimlilik bileşenleri, PUE, CUE, VUE, bunları da ekleyebiliriz. Ortalama sıcaklık, günlük su kullanımı, soğuk koridorun, sıcak koridorun sıcaklıkları. Burada bunu günlük, haftalık, aylık olarak da ekranlarınıza yansıtabiliyorsunuz. Günlük enerji kullanımını görüyorsunuz. Bunu haftalık, aylık olarak da değiştirilebiliyor. Bu custom tile, yani istediğimiz gibi kendimiz bu kartları ayarlayabiliyoruz. Soğutma grubu, burada evaporatif bir çözüm sunulmuş. Evaporatif çözümün hangi modda olduğu. Burada free cooling gözüküyor. Yani bir enerji tüketimi yok. Kapasite kullanımı, bu da önemli bir metrik. Beyaz alanlarda işte soğutmanın ne kadar kullanıldığı, rack gücünün ne kadar kullanıldığı, işte kabinet, raf kullanımı. Burada what if senaryoları uygulanabiliyor. Ne kadar eklersem ne kadar kapasiteye ihtiyacım olur, tesisim buna uygun mu, ne gibi ek yatırımlar yapmam gerekir gibi bir kısım. Aktif alarmlar, IT, OT sistemler var. Tesisi ayakta tutan onların genel durumu. Son 3 olay. Burası CFO'lar için önemli. İşte finansal metrikler. Finansal metriklerde işte aylık enerji tüketimi, OPEX, enerji OPEX'i, toplam OPEX, birim enerji maliyeti. Bunu genişletebiliriz. Dediğim gibi ayarlanabilir, değiştirilebilir metrikler.
Güç kısmımız var sağ tarafta. UPS yükü, yedek güç durumu. Alt taraf önemli. İşte biraz önce bahsettiğim AI katmanının devreye girdiği, yaklaşan bakım takvimi, bakım takviminde AI kestirimiyle eğer prediktif bir kısımsa otomatik olarak buraya atayabiliyor. Veya ilgili kişiye work order atayabiliyor. Kartlı geçiş, güvenlik sistemleri, CCTV kamera izleme, işte bugün kaç giriş olmuş, anlık personel şeyde, tesiste. CCTV kamerada da işte kaç kameranın aktif olduğu, kaçının bozuk olduğu veya burada eğer IoT olarak kullanıyorsak, bir trafo merkezini termal olarak inceletiyorsak veya bir UPS şeyi, CCTV sisteminden ayrışık olarak o OPC üzerinden de ayrıca izleyebiliyoruz. Bir alarm sayfası, alarm ve olaylar, işte tümü, işte bunu kategorize edebiliyoruz. Hangi cihazımızdan kaç tane alarm geldiği. Aktif alarmlar, bunun kaç tanesi kritik, kaç tanesi orta ve düşük, bunların kaç tanesi okunmuş, okunmamış. Bu alarmları work order üzerinden gerekli tesis yöneticisine veya teknisyene iletebiliyoruz. Biraz önce portföy görünümünden bahsetmiştim. Eğer birden fazla veri merkeziniz varsa bu veri merkezini izleyebileceğiniz bir ana ekran, C-level bir ekran. Yine 30 saniye, 1 dakika içinde bütün tesislerin durumunu anlayabileceği özet bir ekran. Yine şeyden, özetten detaya giden bir durum. Yani şehre tıklayarak biraz önceki platform arayüzüne geçebiliyor. Burada da yine benzer metriklerin izlendiği ama bütün tesisler için izlendiği, en yükseğin en düşüğün olduğu bir alan. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Biraz bu kısım, bu sayfa biraz teknik. Boreas Teknoloji Data Center platformumuz var. Bu bütün bilgilerin çeşitli açık protokollerle, IT, OT protokollerle birleştiği bir platform. Bu açık bir platform. Bunun üzerine Boreas olarak kendi kodlarımızı yazabildiğimiz, kendi know-how'ımızı aktarabildiğimiz bir platform.
IT sistemi, CMMS, ITSM, işte yangın algılama sistemleri, enerji optimizasyon, White Space Cooling, gri alan HVAC, Power Management System uygulamaları ve beyaz alan kısımlarını protokollerle, endüstriyel protokollerle veri tabanına çektiğimiz, bu veri tabanında belli bir operasyonel yönetim ağı oluşturduğumuz bir kısım. Bununla birlikte video yönetim sistemimiz yine bir açık bir sistem. Tamamen entegre kendi data center platformumuza ve birlikte entegre bir şekilde çalışıyorlar. Yine bahsetmiştim, ayrı bir 100'den fazla raporlama tipimiz var. Daha önceki projelerde oluşturduğumuz, bununla ilgili kurallarımız var. O da ayrı SmartPack V5 olarak çalışmakta. Genel olarak bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.